Görülebiliyor. Vucuhun yevme izin nadira. Ah, keşke o yüzlerden olabilsek. İlâ rabbiha nadira. Öyle bir aydınlık, öyle bir mutlu yüzler ki böyle nereye bakıyorlar? Rablerine bakıyorlar. Cenab-ı Hakk'a bakıyorlar. Vucuhun yevme izin nadira. İlâ rabbiha nadira. Kur'an'da böyle doruk noktasını anlatan ifadeler. Sahibimize baktığımız. Bu öyle anne baba gibi bir sahiplik değil. Bu yaratıcımız. Anne baba bizden önce kuyudan gelenler. Soruyoruz, o da diyor ki ben de aynı şeyi yaşadım. Geldiğimde ben de bir şey bilmiyordum. Ben de buradakilere sordum. Onlar da leylek falan dediler. Öyle büyüdüm, işte sen geldin. Böyle bir yani anlıyorsun ki zincirin gerisi hep aynı. Hep aynı şeyleri yaşamışız. Ama o üst el, ilahi kudret. Halaktu biyedeyye diyen Cenab-ı Hakk'ın kendisi. O gerçek sahibimiz. Bize kaş, göz vermiş, böyle çizmiş olan. Şimdi heykeltıraş nasıl çiziyor? O çizdiği heykel ne kadar o heykeltıraşın her dokunuşuyla onun eseri. Biz ne annemizin eseriyiz. Onlar bizim ne kaşımızın böyle olmasını istediler, ne gözümüzün, ne de bedenimizin, ne de huyumuzun, hiçbir şeyimizde bir fırça darbesiyle yok onların. Onlar kendi hallerine mübaşerette bulundular. Yaradan kudret. Huvellezî yusavvirukum fil erhâmi keyfe yeşâ. Nasıl dilerse o öyle yarattı. Ey beni böyle yaratmış, bana bunları bunları, bunca nimeti vermiş. Gerçek sahibim. Gerçek sahibe dönmüşler. O onlara kendisini keşfetmiş. Onlar ona baka duruyorlar. Mutluluğun anlatılmaz, tarif edilmez, ancak yaşanır dedikleri cinsten sonucunu yaşıyorlar ve bunu kalıcı olarak yaşıyorlar.